Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile güncelleme videosuna hoş geldiniz. Bu arada Vikendi var. Tamamıyla güncellendi mi bilmiyorum. Merak ediyorum bu arada onu. Yeni olaylar gelmiş. Bakın şurada. Tamam. Yarilo numunesi diyor elli beş gün. Bu numune ana Yarilo organizmasından çıkarıldı. Ve bir tür tomurcuğa benziyor. Anna'ya verilerek bazı ödüller kazanılabilir diyor. Bir mikro, mikronükleus çipine benzer görünse de o kadar parlak değil. Anna'ya verilerek bazı ödüller alınabilir diyor. Belki de bu dünya dışı organizma parçacığı sayesinde bazı sırlar açığa çıkabilir. Anna'ya verilerek bazı ödüller kazanabilirsin dedi. Kullana basıyorum ama bir şey olmuyor. Bununla ilgili bir şeyler gelecek. Burada ayarlara girdiğinizde şu dikkatimi çekti. Göstereceğim. O ne lan? Özet diyor bakın. Özetin ne olduğunu anlamadım ama P U B G'de bir şey var. Hani oyun hani bittiği anda video çıkıyor, video çıkıyor ya. Nasıl öldüğünüze dair. Ama hayır, hayır, e, nasıl söyleyeyim bunu ya? Video olarak. Ha, öldüğünüzde ya da başka türlü oyun bittiğinde de birinci olsanız da maçın ne olduğunu mu gösteriyor acaba diye düşünmüyor değilim. Siz ne dersiniz? Özet o, özet o mu? Sürekli sargı bezi kullanma. O ne lan? Şu an gördüm bunu. Bak kayma var burada. Onu bilmiyorum artık nedir. Sevdalı olayları buraya gelmiş. Arkadaşlar sevdalı, kanka, kardeş, can dostu falan. Ne diyorlar onlara? Ee, her, her neyse adını unuttum. O olay böyle gelmiş. İsterseniz kapatabiliyorsunuz, isterseniz kapatmıyorsunuz. Böyle kalıyor. Bence iyi yani. Yani görmek istemezlerse, istemiyorsanız falan. Bunlar zaten vardı. Duello davetini aç kapatma. Ne duellosu bu? Ha, eğlence parkı. Grafikler, grafikler. Bakın burada düzgünleştirme anlık uygulanır dokuları belirginleşir ama şarj tüketimini arttırır diyor. Burada sadece kapat veya aç vardı. Artık o değişmiş, iki x dört x olmuş. Bu arada ezan okunuyor. Eyvallah diyoruz. Buralarda pek önemli bir şey görmedim.
Ha, toplama bu. Ben de diyorum niye böyle. Bakayım buraya. Yani başka bir şey yok. Dediğim gibi bana sadece şuraya bakayım bir de duvar engellemesini kapat. Odak uzaklığı ayarı mı? Onu bilmiyorum. Onu bir yazsanız arkadaşlar, nedir o? Ama benim olayım, bak buraya da bir şeyler gelmiş. Çince yazıyor nişan ayarları olarak. Çözemedim. Jiroskop, ters jiroskopu kullanmayın, gerek yok. Böyle şeyler var. Ama ben şu özeti merak ettim. Buraya tıklayınca da bu şekilde çıkıyor. Acaba oyun bittiğinde ya da beni aldığınızda ya da öldüğünüzde profile gittiğiniz an size oyun hakkında ne olduğunu mu gösteriyor diye düşünüyorum. Öyle bir şey olabilir. Ya geçen gün bir tane e, yayıncıya girdim. P U B G oynuyordu. P U B G Steam. Bir anda o olay çıktı, öldü. İşte adam vardı, nasıl öldüğünü gösteriyordu ve özet diyordu. Bize de bu olay gelecek gibi duruyor. O ne lan? Ha. Böyle mi olmuş? Başkalarının bağlantılarını görmesine izin ver diyor. Şuna yapacağım. Yavaş iniyorlar. Bir de bu Evo alanında ağır silah da geldi geri. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an bu kadar. Arkadaşlar görüyorsunuz, oyuna girdim yine. Şu anda beta'da oyundayım. Size bir özellik daha göstereceğim. Bakın rotayı göster diyor. Artık uçağın rotasını bileceğiz. Çok iyi ya. <clears throat> Böyle bir özellik var. Bir de burada şu Baç denen robot koymuşlar. Bir dakika, ben böyle yapsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yeni şeyler var mı diye bakıyorum. Şu anda yok gibi. Ama nerelere gideyim? Köprüye doğru gideyim. Aslında köprü de düzelecek diyorlardı. Ya bak, hatta şöyle bir şey var. Akıcı yazıyor tam sol altta. Hatta, hatta M S'in yanında. Telefon mu bilmem ne anlamıyorduk. Bakın şu anda telefonum şarjda. Ve şarj simgesi var. Görüyorsunuz. Artık bu da böyle bir şey oldu. Yeni ağaçlar konulmuş gibi. Oyun üç dakika neler oluyor?
Okey. Aa, yazıları da değiştirmişler, gördünüz mü? Yani. Ama bu olay güzel olmuş ya. Biz şununla yapıyorduk bak, şöyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk direkt. Bu olay iyi olmuş, güzel oldu. Şimdi yeni olaylar var mı diye köprüye bakacağım. Ya köprü hala aynı gibi. Aynen. Köprüye değişiklik yapılmamış. Arkadaşlar beta videosunda da size bir taktik daha göstereyim diyorum. Bunu göstermediğimi düşünüyorum şeyde. En son taktik videosunda. Bakın şurada adam varsa korktum lan. Şu taktiği de göstereyim dedim arkadaşlar. Bir dakika. Böyle bu tarafa zıpladığınızda artık o merdivenden geçmenize gerek olmuyor. Ve buradan bir anda buradan çıkabilir. Önce bunu kıracaksınız. Aa, o ne lan? Bir dakika lan. Aa, yumruk atıyor. Gördün mü? Sağ, sağ kroşe, sol kroşe. Oo. Oha. Arkadaşlar bakın, yumruk atıyor. Oha, sağ kroşe, sol kroşe. Normalde bu şekilde atıyordu. Baksanıza yumruğa. Oha, çok iyi. Böyle bir özellik de, özellik de koymuşlar. Bunu bir anda orada yumruk atınca gördüm. Vay be. Görüyor, görüyor musunuz? Şu araca e, yumruk atacağım, dur. Otururken işe yaramıyor ha. Böyle daha çok vurdu. Aa, burada araç duruyor muydu? Oha. Yeni bir araç durma yeri mi acaba? Bu şey hep elim takılıyor ya. Bomba atma yerine. Şunlarda bir değişiklik var mı?
Yo. Bunu da atayım. üç. Oha, uçtu lan. Nerede o bomba? Buggy hala değişmemiş arkadaşlar. Hala da uçuyor. A V'yi aldım arkadaşlar. Ha. Duran adama vuramıyorum. Ama öteki türlü vuruyorum. İşte böyle saçma şeyi gördünüz mü? Sağ kroşe, sol kroşe. Şununla gideyim ben hemen ya. Nerede lan? Fake. Aa, kafaya vurunca başka bir ses çıkıyor. Deneyeceğim yine, dur.
Bir dakika, bunu da deneyeceğim. Aa, kafaya vurunca başka bir ses çıkıyor. Şu benzinin durumu hala aynıymış. Korktum oğlum. Gördüğünüz gibi kafaya vurunca farklı bir ses çıkıyor. on dört kill aldım. Hepsi de bot. Hehehe. <laughs> O da değişmiş. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yeni özellikleri gördünüz. En iyi hangisi hoşunuza gitti? Onu yorumlara yazın. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu da indirebilirsem çekeceğim inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.